Kurban Bayramı dolayısıyla Trakya Üniversitesi'nde geleneksel bayramlaşma töreni düzenlendi. Balkan Kongre Merkezi fuayesinde gerçekleştirilen törene Rektör Profesör Doktor Mustafa Hatipler, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mustafa Tan, Profesör Doktor Eylem Bayır ve Profesör Doktor Sedat Üstündağ, Genel Sekreter İlyas İpek, dekanlar, müdürler, daire başkanlarıyla akademik ve idari personel katıldı. Bayramlaşma öncesinde konuşma yapan rektör yardımcıları tüm akademik ve idari personelin Kurban Bayramı'nı kutlayarak sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmeleri temennisinde bulundular. Bayramların yalnızca yardımlaşma günleri olmadığını ifade eden Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise bu özel günlerin aynı zamanda birlikteliğin, sevgi ve mutluluğun paylaşılması, kırgınlıkların geride bırakılması anlamını taşıdığını söyledi. Kurban Bayramı'nın Trakya Üniversitesi'nin tüm mensupları ve aileleri için huzur, bolluk ve bereket içinde geçmesini temenni ettiğini belirten Rektör Hatipler, sözlerini her gününüz bayram güzelliğinde olsun dileğiyle tamamladı. Konuşmaların ardından Trakya Üniversitesi ailesinin üyeleri bayramlaştı.